Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni atamalarıyla karşınızdayız. Bu videomuzda online başvuru yapabileceğiniz 481 memur atamasından bahsedeceğim. Hemen detaylara geçelim. İlk alımımız Ege Üniversitesi'nden geliyor. Ege Üniversitesi toplamda 77 tane memur alımı yapacaktır. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Son başvuru tarihi 16 Mayıs saat 23.59'dur. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. İkinci atamamız ÖSYM Başkanlığı'ndan geliyor. ÖSYM Başkanlığı toplam 15 tane sınav hizmetleri uzmanı alacaktır. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Son başvuru tarihi de 17 Mayıs'tır, ona da dikkat edelim. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Başvuru linki ilk yorumdadır. Sonraki alımımız Türkiye İş Kurumu, yani İşkur'dan geliyor. İşkur 125 tane büro personeli alacaktır. Başvurular yine kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Son başvuru tarihi 22 Mayıs saat 23.59'dur. KPSS'den en az 70 ve üstü alanlar başvuru yapabilecekler. Bir sonraki alımımız Erciyes Üniversitesi'nden geliyor. Erciyes Üniversitesi 45 tane memur alımı yapacaktır. Başvurular kariyer kapısından yine e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Son başvuru tarihi 24 Mayıs saat 23.59'dur. Alım mülakatsız alımdır. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 5. atama ise Kamu İhale Kurumu'ndan geliyor. 14 tane memur alımı yapacaktır. Başvurular 15 Mayıs'ta başlayacak ve 26 Mayıs'ta sona erecektir. Başvurular yine kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. En az 80 ve üstü alanlar başvuru yapabilecekler. Geldik bu videomuzdaki 6. atamamıza. 6. atamamız Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden geliyor. Toplam 78 tane memur alımı yapılacaktır. Alım mülakatsız alımdır. Son başvuru tarihi 26 Mayıs'tır. Başvurular yine kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Geldik şimdi de bu videomuzdaki son alımımıza. Son alımımız Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan geliyor. Mülakatsız bir alım, 127 tane memur alımı yapılacaktır. Başvurular 26 Mayıs'ta başlayacak ve 9 Haziran'da sona erecektir. Başvurular yine kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabilecekler. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ve başvuru linki videomuzun altındaki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan detayları inceleyip başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.